O gece e, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok uzun zamandan beri, yani Trump öncesinde de başlayan, bir önceki dönemde de başlayan ve e, sokaklarda çok uzun zamandan beri huzursuzluğun e, siyasete yansımasını gördük. Çünkü e, Trump iktidara geldiğinde e, söylemi çok e, ilginçti. E, müesses nizam dediğimiz o kurulu düzene bir isyan olarak gelmişti hatırlarsan ve e, Demokrat Parti bununla suçlamıştı. Ve bu andan itibaren de farklı bir vizyon koyacağını etmişti. Bu koyacağı vizyonda işte en son Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada e, ulusalcılarla küreselcilerin savaşı olacak demişti. Farkındaysan o gün sahaya inenlerin birçoğu kendisini vatansever olarak nitelendiren, e, daha çok ulusalcı e, temeldeki kişiler oradaydı. E, işte silahlı gruplar dahil olmak üzere, işte eski askerler dahil olmak üzere o grubu sahada gördük. E, bugün itibariyle e, yani yalnızca Trump çağırdığı için sokağa çıkmadılar. Çok uzun zamandan beri yaşanan bir gerginlik var. Bunu hatırlar mısın? Geçen e, hani siyahi vatandaşların öldürülmesi döneminde de söylemiştik. İran gerilimi olduğunda ben e, bazı rakamlar vermiştim. Yani İran'ı konuşurken rakamlar, aslında evet. O verdiğimiz rakamların tamamı Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Yani her sene herhangi bir silahlı veya kesici aletle öldürülen, uyuşturucu yüzünden öldürülen, e, çocuk tacizi ve tecavüzü sayıları kadar e, veya işte e, kadınların uğradıkları saldırılara kadar birçok şeyi koymuştuk. Rakamsal olarak koymuştuk. Ve bu rakamlara baktığında muazzam bir rakamdan bahsediyoruz. Öyle ufak tefek bir rakamdan bahsetmiyoruz. Tutuklu olan insanların, hükümlü olan insanların cezaevlerinin koşulları, sokakta yaşayan insanlar, sağlık hizmetinden yararlanamayan insanlar diye baş koyduğunda sistem böyle gidiyor. Amerikan sistemi kazanç üzerine kurulu. Yani tam bir emperyalist ülke. E, belli bir gelir üzerindeyseniz, e, o geliri sürdürebiliyorsanız hayatınızda çok da fazlasıyla sorun yaşamayabilirsiniz. Ama belli bir e, gelirin altına düştüğünüz andan itibaren sistem sizi çiğneyip kenara atıveriyor. Yani sürdürmeniz gereken bir mücadele var. Hayat mücadelesi var. Öyle kolay da mücadele değil. Rakamsal olarak baktığında çok büyük bir mücadele. E, bu bugüne kadar sürdü. iki bin sekizde işte bir e, Wall Street'te yaşanan o büyük e, patlamadan dolayı, yani şey patlamasından dolayı, sıkıntılı süreçten dolayı bir müddet yaşadılar. E, ama bu süreç Nereden bakarsan bak bir seneyi e, bulan bir korona dönemine, yani milyonlarca insanın işsiz kaldığı bir döneme denk geldi. Gelirlerin düştüğü, iş yerlerinin kapandığı bir döneme denk geldi. Bu nedenle de insanların gerilimi çok yüksek bir şekilde artmış durumda. Bunu her olayda gördük Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bir siyahi vatandaşın daha önce başına gelen bir olaydan çok daha büyük bir şekilde yaşadık. Beyazlarla siyahi vatandaşların karşı karşıya gelmesi, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin göçmenlere karşı sertleşmesi gibi e, bugüne kadar görülmemiş bir dönem yaşandı. Bunun sonucu bu. Yani Trump, Trump'la, yani tek başına Trump'la ilgili değil. Çok uzun zamandan beri biriken bir patlamanın ve öfkenin. Ve bu saatten sonra bunun düzeleceği de yok. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde işler iyi gitmiyor. Yani Çin'in yükselmesi, her sene verilen cari açıklar, e, süper güç olma noktasından vazgeçilmesine doğru gidilmesi, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın bir dönemde e, para sisteminin e, rezerv para olmadan yavaş yavaş çıkacak, olacak, olmuş olması kadar birçok sıkıntı var. Bunu yalnızca biz söylemiyoruz. Amerika'nın çok önemli ekonomistleri, e, stratejistleri falan söylüyor. Yani süreç çok iyi gitmeyecek diyor. Ve bununla ilgili de Amerikalılar ciddi bir hazırlık yapıyorlar. Neye hazırlık yapıyorlar biliyor musun? Ee, onlar için kıyamet günü yalnızca Tanrı'nın e, kıyametinden başka bir şeyden daha korkuyorlar. Kendi içlerinde bugüne kadar bastırılmış ve e, çok alt fakirlik düzeyinde yaşayan, sokaklarda yaşayanların veya bastırdıkları e, başka renkteki insanların sokakları ele geçireceklerinden düşünüyorlar. O yüzden de geçen seneki rakamlara baktığında e, bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde satın alınan silahların miktarına baktığında kat ve kat daha büyük bir silah alınmış durumda. yirmi milyon üzerinde silah satılmış Amerika Birleşik Devletleri'ne geçen sene. E, Türkiye'deki bazı e, şehirler Amerika'ya çalışıyor, öyle söyleyeyim. Yani Konya dahil olmak üzere av tüfeği firmaların tamamı neredeyse şeye çalışıyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne çalışıyor.
Amerika'ya.
Evet evet Amerika'ya çalışıyor. Mermi yok Amerika'da, mermi bulamıyorlar. Yani e, mermi e, şeylerinde yok. İnsanlar silah stokluyorlar ve üstüne üstlük bir de bir de üstüne üstlük mermi stokluyorlar. Yani kendi kıyamet günlerine hazırlanıyorlar. Yine e, o yüzden Biden gelse bile ekonomiyi çok rahatlatacak tedbirleri bir anda alamayacağı için, bu aşı ve diğer şeyler bir anda devreye giremeyeceği için ben e, bu senenin iki bin yirmi birde de Amerika'da ciddi huzursuzluklar atacağı bir dönemin olacağını düşünüyorum. Çünkü farkında mısınız bilmiyorum. Ee, özellikle Trump'ı destekleyenler daha merkezde yer alan, yani e, içeride yer alan, bize benzer bir yapı vardı. Demokratlar da orada şeydedir. Hep deniz kenarındaki yerlerde yaşarlar. Ee, Cumhuriyetçiler daha muhafazakarlar, daha orta kesimlerde yaşarlar.
Orta kesimde yaşayan bu e, grup daha silahlı bir grup ve e, yirmi ve yirmi birinde, yani teslim sürecinde bu hani e, başkanlık teslim töreni var ya, birçok silahlı grup e, Washington'a, Washington D C'yi basmakla tehdit ediyor. Washington D C'ye ulaşamayanlar başka yerlerde e, özellikle federal e, binalara saldırılması talimatını verdi. Yani bu süreç yirmisinden sonra yaşanacak süreçlerin içerisinde dışarıdan gelen bir terör değil ama içeride yaşanacak kendi halkı tarafından vurulan bir terörle karşı karşıya gelebilir Amerika Birleşik Devletleri. Hı hı. Bu yalnızca bizim yorumumuz değil. Amerika'daki bazı istihbarat birimlerinin ve uzmanların da e, raporları, öyle söyleyeyim. Yani yargılanacağını düşünüyorum ben. E, çünkü e, kongre binası bir meclis binası, bizdeki meclis binası ile eşdeğer bir bina ve sonuçta halkın iradesinin e, temsil edildiği yer. Orayı bastığınız andan itibaren dünyanın her tarafında darbe yapmak nitelendirirsiniz. Yani meclis basıldığında dünyanın hangi yerinde olursa olsun, isterse siviller yapsın, isterse askerler yapsın, ister polisler yapsın, istersen yargı eliyle yapılsın. Nerede bakarsan bak, bunun adı darbedir. O yüzden de e, böyle bir darbe girişimin bir daha sonrası yaşanmaması için katılanlara, yani bu olaya katılanlara, dikkat ediyorsan F B I toparlıyor hepsini. Çünkü e, suç bir federal suç. F B I e, bu adamları toparlıyor. İkincisi de muhtemelen e, yirmisinde veya yirmide teslim ettikten sonra dokunulmazlığı kalktığı için e, muhtemelen yargılanacak. Zaten Trump da bunu bildiği için farkındaysan <laughs> hayatta bir ilk yapıp kendine af, af yazısı hazırlamaya çalışıyor. Trajikomik bir şekilde ama Trump'ın zaten ak- akıl sağlığı çok zeki bir adam ama e, akıl sağlığının yerinde olduğunu söyleyemem. Yani biliyorsunuz zeka başka bir şey, akıl sağlığı başka bir şey. E, bu sürecin içerisinde Trump'ı e, yargılanırken muhtemelen göreceğiz, öyle söyleyeyim. Ya benim tahminim yargılanacağı konusunda. Buradan e, ona değil ama kendimize bir ders çıkartacağımız bir durum var. E, bazı insanların iki yüzlüğü de burada ortaya çıkmış oldu. Hatırlarsan Türkiye'de e, Selahattin Demirtaş'ın çağrısına çok demokrat bir çağrı, yani her sokağa çıkan çağrının e, ne olacak kardeşim, yani insanlar sokağa demokrasi için çağrılabilirler. Bundan da sorumluluk e, duyulmaması, şey, üzüntü duyulmaması gereken diyen şahısların neredeyse tamamı Trump'ın için şey dediler. Böyle bir şey yapamaz. Bu demokrasiye vurulmuş bir darbedir ve yargılanmalıdır. Arkasından e, biz Türkiye'de e, uzun yıllardan beri sosyal medyayı kullanan FETÖ, D H K P C veya P K K hesaplarının neden Twitter hesapları üzerine kapatılmadığını söylediğimizde burası bir sosyal platform. Burada insanlar özgür olamayacaklarsa nerede özgür diye böyle e, ahkam kesen tayfa e, nedense şöyle bir ibare kullandılar.
Demokrasi için demokrasi dışı talepler sosyal hesaplar tarafından kesilmesi çok demokrasinin gereğidir. Bak üç tane demokrasi kullandım <laughs> şeyin içinde, bir cümlenin içerisinde. Bir insan bu kadar mı tezatı bir anda içinde yaşar? Yani farklı farklı kişilikler, insan bir önceki yazdığını unutmaz değil mi? Yani bana bununla ilgili bir şey söyleyecekler diye utanırsın değil mi? Yani bazen hani Allah'a şükür bugüne kadar utanacağımız, sildiğimiz bir mesajımız olmadı ama bazen geçmişe dönüp bakıyorum. Acaba hani bugünkü söylemimle geçmiş söylemim arasında fark var mı diye bakıyorum. Olsa muhtemelen e, utanırım. Ama arkadaşlar da yani yüz seksen derecelik dönüşler var ve en ufak bir hani gram utanmak yok. Hala kahkaha onlarda, hala gülücükler onlarda, hala hoş sohbet onlarda. Güzel ama ya. Ya bunun için çok ayrı bir e, psikolojik e, şey lazım. Güzel bir tabir e, yeni çıktı, yeni duydum daha doğrusu. Yeni konuşulmaya başlandı. Bu yankı odaları tabiri kullanılmaya başlandı ya, yankı odaları. Yani herkesin kendi yankı odası var. Sesinin yankısını duyuyor. Yani başkaları tarafından da aynı şeyleri duyduğunda e, gerçeklikten kopma noktası var şu anda. Bu insanlara, e, bu insanlarla inan e, çok problem değil. Şöyle düşünsene, e, kendisini e, yani Kemalist, Atatürkçü diye söyleyen bir adamın geçmişte Atatürk'e en ağır hakaretleri yapan bir adamı bugün öpmesi mümkün müdür? Yani kucaklaması mümkün müdür? Ama görüyorsun aynen bu yaşanıyor. Geçmişte eleştirilmiş, eleştirildiği konunun tam tersiyle aynı irtibatta ve aynı iktisatta düşünmüş olması mümkün müdür? Yani bir mesafe olmaması mümkün müdür? Ben bunu tamamen şuna bağlıyorum. Türkiye'de öyle bir durum yaratıldı ki, öyle bir gerçeklikten uzaklaştırıldı ki, yani kişi bazlı nefretler ülke bazlı kazançların önüne geçti. O gitsin de sorun yok yani P K K da gelebilir. Yani hiç önemli değil yani. Yani H D P'yle de P K K'yla da ya daha önce sektirdiğiniz, yani yüzüne bakmadığınız, tükürdüğünüz adamlarla işbirliği yapıyorsunuz. Yani bunun bir bir şeyi olması lazım. Normalde buna itiraz edecek olan insanlar da itiraz etmiyorsa bence yankı odaları e, çok e, iyi çalışıyor. Yani herkesin kendi cephesi, e, başkalarının söylediklerini dinlemiyorlar. E, bunu net söyleyeyim. Bu da korkunç bir şey. Akıl tutulmasının e, birebir e, tam kendisi. E, hangi e, televizyondu? N B C galiba. Oradaki yorumcu şey diyor. E, yıllarca bizim söylediklerimiz için bize karşı kullanıyorlar. Bizimle dalga geçiyorlar diyor.
O zaman şöyle mi düşünmemiz lazım? Siz yıllarca bizle aga dalga mı geçtiniz? Demek ki bir ülkede demokrasiyle ilgili böyle şey olur, dalga geçiyor musunuz siz bizde? Eğer dalga geçtiyseniz dalga geçtik. Yok düzgünce adam gibi konuştuysanız adam gibi konuştuk. Adamın söyle, yani kadının söylediği lafı çok ilginç buldum. Yani yıllarca şey bize şimdi dalga geçiyorlar. Yok arkadaş, dalga geçmiyor. Siz ne yaptıysanız aynısını yapıyoruz. Siz aklınızdan ne geçirdiyseniz aynısını geçiriyoruz. Çok da farklı bir şey yapmıyoruz. Tiyatro diyenler, darbe darbeye tiyatro diyenler, bir e, meclisin meclisin basıldığı, meclisin basıldığı, e, düzeltiyorum, bombalandığı bir yerde, e, insanlarımızın şehit edildiği, tanklarla, helikopterlerle, uçaklarla bombalandığı, insanların üzerine tarandığı, insanların tarandığı, binlerce insanın yaralandığı, yüzlerce insanın şehit olduğu bir ortama e, tiyatro diyenler, darbeye tiyatro diyenler, darbe teşebbüsüne tiyatro diyenler, e, e, oraya baktıklarında e, bir darbe gördüler. Ve bu darbeyi yalnızca Türkiye tarafındakiler değil, Amerikalılar da gördüler. Yani bunun belki kaçta bir kaçıdır diyeyim sana, herhalde binde biridir değil mi Amerika'da yaşananlar? Binde biri e, bir olaya darbe diyenlerin e, Türkiye'deki olaylara darbe diyememesi çok ilginç.